Telefonumuz var.
Buyurun.
İzleyicimizi bekletmeyelim dilerseniz. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
İyi günler, buyurun.
Teşekkürler. İsminiz, soyadınız?
Okan Işık.
Okan Bey buyurun. Mustafa Eraslan hocamız dinliyor sizi.
Buyurun Okan Bey.
Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba, buyurun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Hamdolsun siz de iyisiniz inşallah. Buyurun.
Teşekkür ederim. Hocam Mustafa Bey'in ben önce çok araştırmalar yapmıştım. 7 yıldır bizim çocuğumuz olmuyordu.
Öyle mi?
7 yıl sonra işte babamın sayesinde Mustafa Bey'i tanıdık.
Evet.
Mustafa Bey'in tavsiyelerine uyduk. İşte ondan sonra Mustafa Bey'in tavsiyelerinden sonra yaklaşık olarak 6 ay sonra işte eşim gebe kaldı yani.
İyi, hadi gözünüz aydın.
Çocuk bekliyorduk.
Hadi bakalım.
Teşekkürler. Şu anda 9 ay oldu çocuğumuz.
İyi. Öyle mi?
Evet, 9 aylık oldu hocam. <laughs>
Siz Okan Bey nereden arıyorsunuz?
İyi, hadi.
İzmit'ten, Kocaeli'den.
Kocaeli'den arıyorsunuz.
İyi, hadi bakalım. Gözünüz aydın Okan Bey, gözünüz aydın.
Çok çok teşekkürler, sağ olun.
İyi, maşallah. İyi, hadi bakalım.
Oldu hocam.
Evet.
Oldu, çok sağ olun. Siz de mutluluğunuzu paylaşmış oldunuz bizimle.
Oldu hocam. Çok teşekkürler. Siz de sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Sağ olun size de. Hocam bugün telefonla...
Şimdi hayır diyecek bir şey yok.
<laughs>
Öyle enteresan ki.
Evet.
Şimdi Okan Bey konuşurken bile siz telefondan şu hissiyata kapılıyorsunuz. Yani mutluluktan bizde derler ya, yani şey yapıyor böyle artık gülerek anlatıyor, mutlulukla anlatıyor. Yani öyle bir yani çocuğun olmuyor. Senin çocuğun olmayacak. Artık senin hiç çocuğun olmayacaklardan. Geliyorsunuz bir noktaya ve çocuğunuz oluyorsun. Bundan daha büyük de tabii mutluluk olmaz.
Evet.
Bundan daha güzel de yani saf dualar olmaz.
Hocam evet, biz de bir programcı olarak izleyicilerimizi güzel haberlerle, sevindirici haberlerle mutlu etme şansımız oluyor.
İnsanların yaptığı dualar. Bakın bir iki cümle söyleyeyim.
Buyurun.
Bakın bir iki cümle söyleyeyim. Ben Kenan Bey'de ve Şevket Bey'de söyleyecektim.
Evet.
Şimdi dostumuzun Okan Bey'in evladı oldu. Allah hayırlı uzun ömürler nasip eylesin kendisine. Şimdi devlet olarak işte biz karşılıyoruz. Birçok masrafları karşılıyoruz ama o kadar inanılmaz rakamlar ki bunlar. Binlerce binlerce, yani eski şeyle tabirle milyarlarca lirayı biz şu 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 olsun inşallah şunları yaparsak çocuğu olur diye. Yani bunların çok daha azı ile tarih boyunca çok daha azıyla insanlar bebek sahibi oldu, evlat sahibi oldu. Bunlara devletin şey yapması lazım, bir göz atması lazım kardeşim. Ha, sen bu adama dedin ki tıp olarak senin çocuğun olmaz dedin. Bütün herkes biliyor ki artık bu insanın çocuğu yok ama bir çocuğu oluyor. Ve devletin yaptığı masrafların çok daha düşüğüyle bu insanlar, çok daha düşüğüyle bu insanlar evlat sahibi oluyor.
Evet.
Yani mutlaka bu insanların hem devlet yetkililerine söylemesi hem de devlet yetkililerine bu insanları görmesi lazım.
Hocam zaten programımız bu noktada çok açık bir davet olmuş oluyor doğal olarak.
Tabii.